Arkadaşlar bugün sizde Roblox'ta ev inşa etmeye çalışacağız. Yolda ücretsiz inşa ediyoruz. Ev inşa etmeye çalışacağız arkadaşlar böyle. Kısa sürede çok büyük bir ev yapacağız. Zemini daha evin temelini atmadık. Sayılırız yani. Bu nasıl kapı lan? Arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Girinizi oynayınız, tavsiye ederim. Birisi evimize geldi. Ben daha yeni başladım, acemiyim. <coughs> Bre. Paramızı çekiyorum. Para çok az birikiyor. Herhalde ev yaptıkça daha çok para geliyor. Arkadaşlar kapıyı öyle herhalde arkadaşlar. Ev yaptık mı daha çok para geliyor. Daha <coughs> evin etrafını kapatmadık ya. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar bu parayla. Hiçbir şey, siz de geliyorsunuz. Ne? Çit örelim arkadaşlar. Dışarının şerini bir yapalım. Buraları örer bitmez. Bu ne lan? Bodrum mu? Hı. Param yokmuş. Param da geleyim. Arkadaşlar paramız 210 TL, 14 lira birikmiş. Ya Türkiye'nin parasına göre. Bre, bu ne lan? Ben bodrum falan istemiyorum. Öyle bir evi daha kapatmamışız ya. Bence insan evi kapatır. Ha bu ne ya? 1 lira için, 1 dolar için oraya gidip geleceğim. Evet. Abi. Arkadaşlar paramız fazla olmuş. Bodrum kapısından koyacağım. Bu ne lan? Bodrum'a bir girelim. Bu ne? Işıklar yok. Neyse kalsın. Kapı çerçevesi. Ya arkadaşlar daha hiçbir şey yapmadık ya. Para bitti. Para bitti. Para bitecek. Şurada kaç lira istiyor? Çit. Çitimizi inşa edelim.
Arka taraf. Garaj çerçevesi. Garajımız da olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ev yaptık da daha çok para geliyormuş. Paramız 556 TL oldu. Hani ben Türk lirası diyorum, dolar diyorum. Garaj duvarları lan oha. Garaj garaj garaj. Hoş taraftan girmem lazım. Ne kadar saçma ya. İçeriye orada şeyler var. Kendi arazimden burası. Burayı çok güzel bir yer yapacağım. Arkadaşlar videoyu bölümlendirebilirim. Çünkü oyun bitmeyebilir. Her şey çok pahalı. Modern havuz 10.000 lira diyor. Ya oha ya. Oha. Ha arkadaşlar benim 880 liram birikmiş. Nasıl şey yapacağım? Daha duvarlarımı, evin duvarlarını şey yaptım abi. Bu ne ya? Bu ne ya 800 lira? Bu ne ya? Dış duvar neden veriyoruz ya acaba biz? Garaj kapısını koyak son paramla. Hiçbir şey yapmadık arkadaşlar şu anda. Siz de görüyorsunuz. Hiçbir şey de yapmadık. Çite paramız yetiyormuş. Gidip paramı çekeyim geleyim. Arkadaşlar paralar çok az şey oluyor yani. Çok az şekilde şey oluyor. Artmıyor yani. Hızlı, keşke hızlı artsaydı. Üst kata mı geçtik? Şimdiki evimiz böyle. Bu ne lan? Duvarın içinde. Duvarın içinde. Bunları yapayım, daha garaja geçmedim. Hepsi garaja geçeceğim lan. Zaten para bitti bitecek yani. Param kalmadı. Gidip yine çekeyim ne kadar gerek. Arkadaşlar şey oluyormuş. Ne kadar evini ne kadar çok şey yaparsan, eşya koyup inşa edersen o kadar da fazla para geliyormuş. 1042 liramız vardı ama 9'a düştü. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. İzleyin arkadaşlar. Nasıl düştü ya? Bu ne çerçeve? Ben daha alt katı yapmadım. Ya ışıklar 180 dolar. Bu ne? Pencere. Yani Amerika'da fiyatlar böyle. Ama neyse.
Neyse, kendi arsamı kurdum. Para bitti, para bitti. Ben parayı çekip geleyim. Arkadaşlar paramızı çektik. Neredeyse 1600 olmuş. Eve göre şey oluyor. Bu ne? Arkadaşlar burayı inşa ettik. Boyalar, games pub, sandalyeler. Evi dekore etmeye başladık. Yavaş yavaş burayı. Lan ne kadar çabuk bitiriyor ya. Neyse, odayı döşedik. Hı? Sen neredensin? Aa, arkadaşlar para bitti ya. Burada benim fotoğrafım var. İşte budur ya. Kral ya bu. Parayı çekip gel. Arkadaşlar param zamana göre artıyormuş. Buraları inşa edelim. Bitirelim. Başka bir şey istiyor musun? Bitiyor mu bak? Neredeyse 1500 bu odaya gitti. Hala bitmedi ya. Ne yaptı lan bu? Oha. Bitmiyor. Televizyonumuz oldu. Bu odayı tamamen yaptık. Yemek masası. Sayaç. Oha ya. Para bitti, para bitti. Biz çıkalım, buraya çok masraflı. Harbi para bitti lan. Lan ne çabuk. Ben çekip geleyim. Arkadaşlar parayı çektik. Bu sefer fazla birikmiş. Pencereleri yaptık. Araba 10.000. Garaj kapısı. İnşa ettik de. Ya arkadaşlar bakın, araba da 10.000 diyor. Araba da 10.000 diyor. Araba tam 10.000 diyor. Havuz da 10.000 diyor. Nasıl bir şey ya bu? Lan. Çok masraflı yere yerler. Bitti mi? Oturma odası aslında daha mı ne? Konuk resim. Herhalde bura. Arkadaşlar daha 100 kata etmedi. Para bitti. Bu ne? Roblox bir. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Evimizi bu kadar inşa ettik. Arka tarafını da göstereyim arkadaşlar size. Bekleyin. Arkadaşlar arka taraftan da böyle görünüyor. Buralara. Aslında buradan zıplayarak geçilir. Boşvermişiz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.